Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sıcakların gelmesiyle birlikte çilekli dondurma yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimizi sayıyorum. üç kaşık süzme yoğurda ihtiyacımız var. on adet çilek, dört adet çikolata. Bunu e, kare çikolatalardan dört dilim olarak da düşünebilirsiniz. dört parça. Ve bir kaşık kadar da pekmeze ihtiyacımız var. Hepsini katacağız, karıştıracağız, buzluğa koyacağız ve misler gibi bir dondurma yiyeceğiz. Ama bunun için öncelikle yapmamız gereken işlem çileklerimizi güzel